Evet Şila. Şila gel. Top oynayalım kızım gel.
Al, al, Şila gel. Sev Tunahan köpeği.
Aşk o top.
Şila'yı sev oğlum.
Seviyor musun Tunahan köpeği?
Otur Şila. Şila otur. Otur, otur. Otur, otur. Otur, otur. Cici değil mi Tunahan?
Hav.
Cici. Evet. Cici. Vurma Tunahan sakın.
Cici.
Cici yap. Hayır babacığım, ne yapıyorsun? Manyak mısın babacığım sen? Gözümün içine elini sokuyor manyak ya.
Şila.
Kaç bakayım. He? Bak sen. Bak bak.
Tuna, sen seviyor musun Şila'yı? Kalk anneciğim ayağa.
Ana.
Sen de mi havlıyorsun? Aa, Şila benim yanıma geldi. Tuna, <laughs> ne yapıyorsun?
Şu Tunahan topu nerede? Şila'nın topu nerede oğlum?
Hiç korkmuyor ya.
Şila'nın topu nerede? Bak burada. Gel, gel. Şila gel, Şila gel. Gel.
Ay.
Şila, Şila otur. Otur kızım, otur. Otur Şila, otur Şila. Otur Şila de oğlum.
Otur de oğlum.
Otur de oğlum. Şila otur de. Şila otur de oğlum.
Ne yapıyor oğlum Şila? Top mu oynuyor?
Otur Şila de, otur de. Tuna otur de oğlum. Otur Şila. Otur Şila otur.
Tunahan oturuyor.
Otur. Otur Şila de. Tuna hadi. Şila otur kızım, otur. Yavrusunu göster.
Aa, Tunahan bu ne? Çok tatlı oğlum. Bu da oynamak istiyor.
Ulan nasıl oynuyor lan bu?
<laughs> Evet. Top oynuyor ya. Anneciğim kafasına vurursun, yapma.
Şila gel getir. Oğlum olmuştu ya bize.
Şila topu bırak Şila.
Gel.
Topu bırak Şila.
Gel. Gel. Gel.
Isırır annem elini.
Sev oğlum, sev oğlum beni, sev. Şila ver topu de. Şila topu ver.
Şila topu bırak Şila. Cici.
Herhalde o var.
Evet.